Seyit Gezer abi, selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Bana bir dörtlük söyleyebilir misin?
Ben Seyit'im. İyilik yap kalsın destan. Bir günde toprağı verirler üste. Varlığın kefendir, evin kabristan. Nöbetçin iki taş bir mezar olur. Vebalım günahım boynumda kalsın. Alma beni kabristana mezarcı. Alırsan Ezrail kapını çalsın. Koyma beni kabristana mezarcı. Yalnız doğdum, yalnız kalmak isterim. Sorarlarsa Seyit diye gösterin. Sebebini sorma hoca, hikayem çok derin. Koyma beni kabristana mezarcı.
Gerçekten güzel cümleler telaffuz ediyorsun abi. <laughs>
Bu kadar aklıma geldi, böyle okudum.
Maşallah. Seyit abi sen aslen Trabzonluydun değil mi?
Trabzon Araklı.
Aynı zamanda ozansın, halk ozanı.
Halk ozanıyım.
Kaç yıldır Ünye'de oturuyorsun?
20 sene oldu.
Tahmini kaç tane böyle söz olarak bestelemiş olabilirsin?
Vallahi sayısını saymadım ama çok var yani.
Çok var diyorsun değil mi? Allah size hayırlı ömürler nasip eylesin abim.
Cümlemize, cümlemize hocam. Çantamda kalmadı azık, vatandaşıma çok yazık. Restoran lokantalarda ye yediğin kadar kazık. İstedim bir tas kebabı, getirdiler boş tabağı. Et yerine ye kabağı, yuttur lokantacı, sen de yuttur.
Hayat pahalılığına dokundurdunuz biraz.
Marka sayar sayı sayı, içinde milletin payı. Satıyorsun bayat çayı, yuttur kahveci, sen de yuttur. Gece kalkar fırın yakar, helal işe haram katar. Ekmek pişmez hamur satar, yuttur fırıncı, sen de yuttur. Gelen giden birbirine yutturmuş gidiyor işte. Hocam.
Çok güzel cümleler sarf ediyorsun be abi.
Biraz şeye dokunduk ama
Allah olsun. Allah hayırlı ömürler versin inşallah. Gelecekte inşallah daha farklı bestelerinden böyle istifade edeceğim.
inşallah. Olur olur.
Bilgin olsun.
Çok olacak.
İhsan amca da kayıtlarımızda yer alsın istedim. Geçmişte uzman çavuş olarak vazife yapmış. Cem Üreyener beyefendinin aynı zamanda babası oluyorsunuz. Allah hayırlı ömürler versin. Allah hayırlı ömürler versin ikinize.